Zeytinim Gemlik'ten izleyicileri merhaba. Bugün yağlarımızı çektiriyoruz. Dün sabahtan akşama kadar toplanan zeytinlerimizi bugün sabahtan getirdik ve yağ çektireceğiz. Zeytinlerimizi getirip yağhaneye teslim ettikten sonra gerisine biz karışmıyoruz. Zeytinlerimiz gayet güzel, diri. O yüzden asiti büyük bir ihtimalle iyi çıkacaktır. Zeytinlerimiz yıkanıp yapraklarından temizlenerek yağhanenin içindeki ezme kazanlarının içine alınıyor. Bu kazanlarda ezilerek hamur haline getiriliyor. Tesisin içi pırıl pırıl, tertemiz, nezih bir tesis. Bu kazanların içerisinde tonlarca zeytin eziliyor. Ve sağlık kaynağı zeytinyağlarımız elde ediliyor. Hiçbir katkı yok. Zeytinimizi verdik, yağlarımızı alıyoruz. Birazdan asitini de ölçtüreceğiz.
04 ama. 04. 04.
Yayınımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Yeni yayınlarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sağlıcakla ve hoşça kalın.